Saturday Hobby'den herkese merhaba. Bugün sizlere makrome duvar saati nasıl yapılır onu tarif edeceğim. Kullanacağım ipim Rinatura pamuk makrome ip. Tek büküm taranabilen 3 milim kalınlığında. Ben iplerimi bu şekilde kestim. 90 santim uzunluğunda ikiye katlayarak burada görmüş olduğumuz kare boşluklara ikişer tane takarak başlangıç düğümü yapacağız. Evet arkadaşlar, 90 santimlik ipimi ikiye katlayıp bu şekilde burada görünen her kare boşluğa başlangıç düğümü atıyorum. Yukarıdan aşağı geçiriyorum ve buradaki yuvarlak boşluktan üstteki ipi alıyorum ve bu şekilde sabitliyorum. Yine aynı şekilde hemen aynı boşluğa bir tane daha başlangıç düğümü yapıyorum. Bu şekilde iplerimi takıyorum. Eşit bir şekilde ikiye katlıyorum ve her kareye ikişer tane başlangıç düğümü yapıyorum. Evet arkadaşlar, 4 tane kareye bu şekilde doldurdum. Yapacağımız makrome saatte sadece kare düğüm ve sarma düğüm kullanacağız. Şimdi kare düğüm yapmak için 4 tane ipimi aldım. Baştaki ve sondaki ipimi ayırıyorum ve bu şekilde kare düğüm yapıyorum. 1, 2. Hemen yanındakini yine aynı şekilde kare düğüm yapıyorum. Toplam 4 tane kare düğüm yapacağım. Şimdi arkadaşlar baştaki ve sondaki 2 tane ipimi ayırıyorum ve 3 tane kare düğüm yapacağım. Azaltarak yapacağız. Ve bu sefer 2 tane yapacağım. Sonra bir tane yapacağım. Evet arkadaşlar, son kare düğümümü de yaptım. Şimdi sarma düğüm yapacağız. Sarma düğüm yapmak için en baştaki ipimi sağa doğru sabit tutacağım ve elimden bırakmadan sarma düğüm yapacağım. Tuttuğum ipin üstüne ipimi atıyorum, arasından çekiyorum ve 2 tane düğüm yapıyorum. Bu şekilde burada 2 tane kalan tek ipe kadar yapıyoruz.
Şimdi aynı işlemi sağ taraftakini sola doğru sabit tutuyorum ve aynı şekilde sarma düğüm yapıyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde V görünümlü sarma düğümümü yaptım. Bunu kapatmak için de buradaki sağa doğru tuttuğum ipin üstüne bir tane daha düğüm yaparak kapatıyorum. Şimdi yine aynı şekilde buradaki ipimi sabit tutuyorum ve sarma düğüm yapıyorum. Evet arkadaşlar, ilk yapacağımız işlem bu şekilde. Aynısını yine buradaki kare boşluklara takarak yapalım. Evet arkadaşlar, ikincisini de bu şekilde bitirdim. Şimdi ortadaki tekniğimizi yapacağız. Bunun için iki tarafın ikişer tane ipini alıyorum. Bu şekilde ve kare düğüm yapıyorum. Yaptığım kare düğümü ikiye ayırıyorum iplerini ve buradaki sarma düğümden iki tane ip alıyorum. Tekrardan kare düğüm yapıyorum. Aynı şekilde sağ tarafa da iki tane kare düğümümden kalan ipimi alıyorum ve sarma düğümden de iki tane ipimi alıyorum ve kare düğüm yapıyorum. Burada yaptığım iki tane kareyi de birleştirmek için ikişer tane ipini alıyorum ve tekrardan bir kare daha düğüm yapıyorum. Kare düğümlerimi bitirdim. Sarma düğümden tekrardan bir tane ip alıyorum ve sağa doğru sabit tutuyorum. Yaptığım kare düğümlerin iplerine sarma düğüm yapıyorum. Evet arkadaşlar, yapacağımız işlemler bu şekilde. Aynısını diğer kare boşluklara uygulayarak devam edelim. Ben küçük küçük hızlı bir şekilde yapıp size göstereceğim.
Evet arkadaşlar, son düğümümü de bitirdim. Bu şekilde. Şimdi buradaki fazlalık iplerimizi keseceğiz. Onun için istediğiniz boyutta büyük, kısa, nasıl istiyorsanız o şekilde kesebilirsiniz. Ben şu an bir rastgele şuradan çok kısa yapmadan bir keseceğim. Ondan sonra tarayacağım. Taradıktan sonra tekrardan kesmeye devam edeceğim. Şu boyda yeterlidir benim için. Hepsini aynı eşitlikte dönerek keseceğim. Evet arkadaşlar, ben rastgele biraz kestim. Daha rahat taramak için. Taradıktan sonra zaten rüküşleri çıkacak. Tekrardan makasla keseceğiz. Evet arkadaşlar, makrome duvar saatimiz bu şekildedir. Umarım size yardımcı olmuşumdur. Daha fazla örgü modelleri için Saturday Hobby kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Keyifli örgüler dileriz. Hoşça kalın.